Sabah kalktım, baktım burada geçiyordum, o şey burada şey oldu. Baktım cam yerde var, ben nur kaza olmuşlar. Baktım sordum, dedi ki bura taramış, o kadar ben bilmiyorum.
Taramışlar. Ne burası, dernek mi?
Heh.
Ne derneği?
Dernek de Bitlis Derneği de nedir?
Öyle mi? Bir yaralı falan yok o zaman.
Hı.
Kapalı mıymış o zaman?
Vallahi haberim yoktur.
Hiç bilmiyoruz ki ne olduğunu. Bir camideydik. Ses geldi. Bu sesi duyduk sadece.
Silah sesi mi duydunuz?
Silah sesi duyduk.
Kaç el sıkmışlar ya da ne derneği burası?
Yok. Bura Bitlislerin Şetek Derneği.
Bitlisler Derneği. Bir yaralı falan var mı?
Bitlislerin.
Kapalı mı o zaman?
Yok, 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 kapalı. Böyle şekilde.
Bir tane araca da zarar gelmiş herhalde, değil mi? Park halindeki araca da kurşun gelmiş.
Bilmem, bilmiyorum. Hiç farkında değilim onun abisi.
Anladım.
Bir yaralanan olmadı tabii.
Yok, yok.